YouGov Araştırma Enstitüsü tarafından yapılan bir kamuoyu yoklaması Almanların hükümete duyduğu güvenin ne kadar azaldığını ortaya koydu. Ankete katılanların %82'si Başbakan Angela Merkel'in kriz yönetimini kötü olarak değerlendirdi.
Der Länder. Es gibt unterschiedliche Verantwortlichkeiten, aber es gibt das
Anket ayrıca vatandaşların çoğunluğunun Yunanistan'a veya başka bir kriz ülkesine yardımlara da karşı çıktığını gösteriyor. Hükümetin başını ağrıtan fikir ayrılığı FDP lideri ve Ekonomi Bakanı Philipp Rösler'in Yunanistan iflas etmeli açıklamalarıyla başlamış ve Merkel'in iflas tartışmalarının kamuoyuna mal edilmemesi gerektiği uyarılarıyla derinleşmişti.
Verantwortung und Solidarität und Solidarität in einer
Euro yardım paketine karşı imza kampanyası başlatan FDP'li vekiller şimdiden 1800 imzaya ulaştı. CDU'lu bütçe uzmanı Klaus-Peter Willsch, kendi partileri içerisinde de yardımlara karşı çıkanların çoğunlukta olduğunu açıklayarak Merkel'in partisi CDU'da imza kampanyasının önünü açtı. Federal Tüketim Bakanı Ilse Aigner ise piyasaların söylentilerden bu kadar kolay etkilendiği bir ortamda bu tür tartışmaların açıkça yapılmaması gerektiğini söyleyerek Merkel'e destek verdi.
Strukturen in seinem Lande schaffen. Und Griechenland muss natürlich, was dann immer kommt, auch investieren.
Diğer taraftan Avrupa Bölgesi Maliye Bakanları bugün başta Yunanistan krizini görüşmek üzere Polonya'nın Breslau şehrinde bir araya gelecek. Toplantıya Amerikan Maliye Bakanı Timothy Geithner de katılacak.